Serkan! yirmi yediden gün alıyorum. <laughs>
Açıkçası ben birazcık araştırayım dedim ve arkadaşımızın gerçek yaşını öğrendim.
Ay ben şaşkınlıkla dinliyorum sizi, ne diyebilirim ki?
Evet canım, bir sürü estetiğim var, param var, yaptırıyorum aşkım.
Helal, kime ne?
Kismeni olarak buldum ben.
Sizin yaşınıza uygun bir menü olmuş bugün, değil mi?
Ben ünlü olmak için katıldım, kendimi göstermek için.
Ben de öyle tahmin
Siz böyle şeylere karşıysanız evinizde yapsaydınız yemeğinizi.
Ay hadi.
Evet, nerede?
Ne güzel başladık haftaya.
Evet. Ziya Bey ya, ben beş T L farkla büyük boy patates alabilir miyim? Onun gerçek yüzünü bugün göreceksiniz.
Fatma Hanım yine konuyu bana getirmeye çalışıyor. I don't muhatap diyorum. Ziya Bey'le görüşüyorum şu anda.
Sesi duyuyorsunuz mu?
Hangi sesi? Geliyor.
Meral Hanım, ben bir mutfağa girsem.
Fatma Hanım kendisini nasıl gösterecek bugünkü kombinini? Yani girmezse.
Siz dün akşam dışarıda mı yemek yediniz?
Hayır.
Ödem oluşmuş da.
Eksik kadro. Serkan yok mu?
Şimdi Serkan'la ilgili şöyle bir durum var. Polis ekipleriyle birlikte Serkan'ın siteden ayrıldığını söylemiş.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz yeni bölümleriyle hafta içi her gün T V sekizde.